Bu sezon TFF 3. Lig 3. grupta mücadele eden ve geçen hafta evinde oynadığı maçta Belediye Kütahyaspor'a 1-0 mağlup olan DARICA GENÇLERBİRLİĞİ, yarın deplasmanda oynayacağı Silivrispor maçı hazırlıklarını tamamladı. Hafta boyunca teknik direktör Emre Denizli yönetiminde Silivrispor maçına hazırlanan Sarı Yeşillilerin hedefi maçı kazanıp sezonun ilk galibiyetini almak. DARICA GENÇLERBİRLİĞİ Teknik Direktörü Emre Denizli, sezonu istediğimiz gibi başlayamadık. Yeni kurulan bir takımız ve zamana ihtiyacımız var. Her şeye rağmen yarın Silivrispor maçını kazanıp Darıca'ya mutlu dönmek istiyoruz dedi. Yarın saat 16.30'da oynanacak olan Silivrispor DARICA GENÇLERBİRLİĞİ maçında Ankara Bölgesi C klasman hakemi Egemen Artun görev yapacak.